Merhabalar değerli izleyiciler. on bir Eylül Pazartesi gününe geldik. Hepinize iyi haftalar dilerim. Bu sabah okullar açıldı. Biliyorsunuz benim de küçük kızım var. Ee, henüz on yaşında ve ortaokul birinci sınıfa başladı. Sabahleyin tabii onunla okula gittik. İlk gün onu teslim ettim. Gerçi her sabah ben teslim ediyorum. Çünkü evimiz çok yakın okula. Ee, oradan da buraya geldim. Bütün e, çocuklara başarılar diliyorum. Ee, inşallah e, daha iyi eğitim, daha nitelikli eğitim, eğitim e, alabilecekleri bir düzene kavuşurlar. Şu an itibariyle baktığımız zaman e, eğitim sistemimiz dökülüyor. E, ağırlıklı olarak din eğitimi vermeye çalışıyorlar. Özellikle devlet okullarında. E, pozitif eğitimden vazgeçildi diyemeyiz tabii ama e, o kadar yoğun ki din ve Kur'an dersleri e, ve onun yanında işte ahlak dersiydi, yok din tarihiydi falan da gibi e, çocuklar, e, minicik çocuklar pozitif olmayan bir takım derslerin etkisiyle e, nasıl yetişiyorlar bilemiyorum ama e, elimizden de şu anda başka bir şey gelmiyor maalesef. Şimdi değerli izleyiciler, bugün e, anlatmak istediğim e, iki önemli konu var dış politika ile ilgili. Bunlardan birincisi Erdoğan biliyorsunuz G yirmi zirvesi için Hindistan'a gitti. G yirmi dünyadaki en büyük yirmi ekonomiye sahip olan ülke Türkiye. Çok uzun yıllardan beri, yani Tayyip Erdoğan'dan çok daha önceki yıllarda G yirminin içinde yer alan, e, hatta ilk on beşin içinde yer alan ekonomi büyüklüğüne sahip bir ülke. E, bu nedenle de bu dünyanın hani en büyük, en zengin diyebileceğimiz ya da ekonomisi en büyük olan ülkelerin bir araya geldiği e, bir toplantı. Yani Zenginler Kulübü gibi bir şey. E, şimdi son zamanlarda bakıyorum sanki e, şey gibi e, bakıyorlar. Ne derler? E, Tayyip Erdoğan sayesinde buraya girildi. E, işte o Türkiye'yi büyüttü falan. Hayır, öyle değil. Daha biz seksenli yıllardan, yetmişli yıllardan beri bu şeyin içindeyiz. E, orada yaptığı konuşmalar var. E, işte bir e, İslam ülkeleriyle ilgili bir toplantıya katıldı, konuştu ama esas olan tabii G yirmi zirvesinde yaptığı konuşmadır. Buradaki konuşmasında hoşgörüden söz etti, demokratik olmaktan söz etti, inançlara ve fikirlere saygı duyulması gerektiğini söyledi. Bunlar tabii çok güzel cümleler, önceden hazırlanmış. Hiç tanımasanız, hiç bilmeseniz altına böyle imzanızı atarsanız hatta bunlar benim sözlerim dersiniz. Ama tabii Tayyip Erdoğan ve A K P söz konusu olunca Bunun doğru olmadığını biliyoruz. Yani sen e, gidip Hindistan'da özgürlüklerden, inançlara saygıdan, efendim hoşgörüden söz edeceksin ama ülkene döndüğü zaman bunların hiçbirini yerine getirmeyeceksin. Zaten Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarına dikkat ederseniz, yani özgürlük ve terör dediği zaman kastettiği tek şey var. Bu da dünyanın bütün diğer ülkelerinden çok farklı anlamlarda. Yani özgürlük dediği zaman Tayyip Erdoğan aklına bir tek türban özgürlüğü, din e, konuşulması geliyor. Yani her şey dine uygun olsun. Onun adı özgürlük. Terör dediği zaman da aklında bir tek şey var. P K K. Bu da bir de işte cemaat eklendi. FETÖ adını verildi biliyorsunuz. Onun dışındaki dünyanın yaka silktiği, dünyanın e, nefretini kazanmış olan diğer terördense neredeyse hiç bahsetmiyor. Hatta Batı ülkelerinin gözüyle baktığımız zaman o teröre destek bile veriyor. Bunu yani ben açık yüreklilikle söyleyeyim. Bütün Amerikan, NATO kaynakları, Rusçası, Uzak Doğusu hepsi Türkiye ile bu nefret edilen terörü maalesef hep iç içe görüyorlar. Çünkü en çok terörist Türkiye'de var bu anlamda. Türkiye içinde şu anda eylem yapmıyor olmaları terörist olmadıklarını e, gerektirmiyor. Orası da ayrı. Şimdi ama esas şu var. E, biliyorsunuz bizde Tayyip Erdoğan ve A K P zannediyor ki, yani kamuoyu zannediyor ki Erdoğan böyle Amerika'ya kafa tutan, NATO'ya efendim kalkıp laf eden, böyle bölgesinde dünya lideri, e, süper lider falan öyle zannediyor vatandaş. Tayyip Erdoğan da bütün konuşmalarını tamamen buna göre yapıyor. Örneğin ne oluyor? Bakın beni çok rahatsız eden bir şey var. Seçimlere girdik, Biden'ı da yeneceğiz, C I A'yı da yeneceğiz, NATO'yu da yeneceğiz diye giriyorsunuz. Fakat seçim bitip de Biden herhangi bir toplantıda tesadüfen bile olsa bir karşı karşıya gelmek, bir fotoğraf vermekten de çok mutlu oluyorlar. Aman zannedersin ki böyle dünya lideri Biden'la görüştü. Biden'a dedi ki, Biden'a bunu yaptı, Macron'a böyle dedi, İngiliz'e şöyle dedi, Fransa böyle. Yani böyle bir tamamen içeride, dışarıda kimsenin ciddiye almadığı. Bakın şeyde Hindistan'daki görüşmede dünyanın en büyük ülkeleri var. Ama ayrıca Hindistan'da bir de işte bu Türk Cumhuriyetlerinin de falan olduğu, bazı Müslüman ülkelerin katıldığı ikinci bir toplantı da vardı. Ve Tayyip Erdoğan hani böyle görüşme üzerine görüşme falan diyorlar ya, bunların tamamına yakını hep Türkiye'nin doğusunda kalan ülkeler ya da bazı Afrika ülkeleri. Batı dünyasından bir tek Alman şansölyesiyle fotoğraf çektirmek üzere bir araya geldi. O kadar. Yani Tayyip Erdoğan bu tür toplantılarda bile dışlanıyor artık. Bakın kaç yıl oldu. Hiçbir Batı ülkesine Tayyip Erdoğan resmi ziyaret yapmadı. Onlardan da gelenler hep günübirlik bir konuyu konuşmak için gelenler. Yani orada artık hiç itibar yok. Geçelim. Hani bunları biliyoruz. Ama dün e, baktım Biden'la bir görüşme. Efendim ayaküstü. Fotoğraf bile yok bakın. Fotoğraf bile çektirememiş. Ayaküstü konuştuk diyor. Ayaküstü konuşmada da söylediğine Efendim şöyle okuyayım hemen. En çok tabii Hürriyet hemen böyle büyütmüş. Hani Amerika'ya gene böyle Amerika filan var ya hani. Efendim diyor ki F on altı ile İsveç'in ne ilgisi var? Şimdi ayaküstü görüşmüşler. Diyor ki Tayyip Erdoğan, Biden'da ayaküstü de olsa görüştük. F on altı konusunda maalesef dostlar İsveç'te İsveç diyorlar. Vereceğim tek cevap ver. Her şeye kongre diyorsunuz. Benim de kongrem var. Meclisimin vereceği kararı beklemek durumundayım. Yani hani biz bunu şey yapmayız. Ben ısrarla söylüyorum bakın bir seneyi aştı. Hiç sapmadım o konuda. İstersen imzalama kardeşim. Parlamentoya gelecekmiş de vallahi ben tek adam değilim. Yok onlar vermeye de bilirler filan. Yani dünya gülüyor, bir yeriyle gülüyor. Çünkü herkes durumun farkında, biz de farkındayız. Yani meclis Tayyip Erdoğan diyecek ki onaylayalım arkadaşlar. Meclistekiler de diyecekler ki yok hayır biz İsveç'i onaylamıyoruz. Böyle bir şey yok. Ama içeriye böyle bir sanki hani ben çata çat konuştum, tavizler aldım. Bir taviz falan aldığında yok. İşte geliyorsun ilk fırsatta diyor ki bir şu F on altıları versene. Hem modernizasyon hem de işte on altı tane mi ne uçak alınacak ya. Bunu söylüyor. Onlar da diyorlar ki önce İsveç'i bir kabul et. Efendim ne alakası var? Şimdi bakın konuyu hiç bilmeyenler açısından bakarsak ya da sıradan vatandaş ya tabii ya kardeşim ne alakası var yani Amerika'dan alacağımız F on altılarla İsveç'in ne alakası? O kadar çok var ki. Bakın niye var? F on altı bir NATO silahı. Sen bu NATO silahını kullanıyorsun. Burada fabrikasını da açmışlar sana. Fakat fabrikada sadece kaportayı yapıyorsun. Geri kalan her şey sana dışarıdan geliyor. Bunların atış kontrol sistemleri, uçuş sistemleri, haberleşme sistemleri, radar sistemleri hepsi dışarıdan geliyor. Sen sadece burada gelenleri monte ediyorsun ama şifreleri falan karışamıyorsun. Yani F on altılar kalkıp da NATO'nun arzulamadığı bir yeri bombalamaya kalkarsa dışarıdan kilitliyorlar. Senin hiçbir şeyin kalmıyor. Şimdi hem NATO silahını kullanacaksın hem de bir NATO ülkesine karşı ya da NATO'ya sokulsun denilen ülkelere, bir ülkeye karşı ben bunu kabul etmem, bunu kabul etmezler. O da diyor ki madem öyle sen bunu şey yapıyorsun, aynı imzala, geçir, ben de bu sorunu çözeyim diyor. Şimdi uluslararası ilişkilerde, diplomaside bazı şeyler böyle yürüyor. Ha, ama Türkiye'nin yanlış tavrı, Tayyip Erdoğan'ın iki hava atacağım diye dışarıda da arıza çıkarması sonucu Türkiye geliyor böyle kestenperane bir konu nedeniyle kilitliyor. Adam da sana diyor ki önce onu yap diyor. Başka çaren yok kardeşim. Ya NATO'dan çıkacaksın ya ha e ben, ben NATO'dan çıkıyorum. Aa bak o başka bir konu. Getir onu Türkiye tartışsın, çıkıyoruz de eğrisini doğrusunu bak, artısına eksisine bak, çık. Ha seni atabilir mi? Bana göre hayır. Türkiye'yi NATO'dan atamazlar. Çünkü bakın NATO'nun kuruluş yılı bin dokuz yüz kırk dokuz. Şöyle bir NATO. kırk dokuz yılında kimler kuruyor? Buna bakalım. NATO'ya kurucular.
Burada yok maalesef, kurucular yok benim aldığım notlarda. Ama işte Amerika, İngiltere, Fransa bunlar var. on ülke, on bir ülke. bin dokuz yüz elli ikide bin dokuz yüz elli ikide e, ha, şimdi söylüyorum kurucu üyeler. Belçika, Kanada, Danimarka, Fransa, İzlanda, İtalya, Lüksemburg, Lüksemburg, efendim Hollanda, Norveç, Portekiz, Birleşik Krallık ve Amerika. bin dokuz yüz elli iki yılında Türkiye ve Yunanistan katılıyor. Şimdi Türkiye'nin katılmasının tek sebebi var. Yani Kore'ye moraya gittik ayrı mesele ama kuruluşun, e, girilmemizin tek sebebi var. O sırada bin dokuz yüz elli iki, bin dokuz yüz kırk beşte savaş bitmiş. bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren Sovyetler Birliği Orta Avrupa'ya kadar girmiş. Oradan da ta Çin sınırına kadar muazzam bir imparatorluk kurmuş. Ve Türkiye böyle bir hançer gibi bu Sovyet sisteminin içine giren bir ülke. Güneyinde, şey, doğusunda İran var. Güneyinde Suriye ve e, Irak var. Suriye ve Irak o tarihlerde Sovyetler Birliği üyesi olmamakla birlikte Sovyetler Birliği'nin çok etkisi altında. O güç çemberinin içinde. İran'sa şahlık var. Batı'ya yakın, Sovyetlerle iyi ilişkileri var fakat asla girmiyor. Ama Türkiye, Türkiye böyle bir hançer gibi işin içine girmiş. Jeostratejik önemi var. Bakıyorlar, diyorlar ki Türkiye'nin de girmesi lazım. Fakat Türkiye'nin girmesi için de bir taviz alması lazım. Nedir bu? Diyorlar ki Kore'de biz savaşıyoruz Çin'e karşı. Yani Çin komünist sistemi Kore'nin bir bölümünü destekliyor. Diğer bölümüne Amerika hakim olmuş. İç savaş çıkmış ve bu iç savaşta Türkiye Amerika'nın yanında yer alarak Kore'ye asker gönderdi. bin dokuz yüz elli. Ve oraya asker gönderince de Türkiye NATO'ya kabul edildi. NATO'ya kabul edilmemizin tabii bütün olumsuzlukları sayabiliriz ama tersten bakınca da e, Türkiye'nin yararına bir olay diye bakılmış o tarihlerde. Menderes dönemi. Nasıl bakmışlar? Biz Sovyetler Birliği ile bir olamayız. E, iki kutuplu bir dünya oluşuyorsa bunun da dışında kalamayız. O halde bize daha yakın olan Batı Amerika, biz de onlara şey olalım. Türkiye işte o sayede biraz daha kalkınır, yardımlar gelecek. Nitekim onun arkasından işte çok ciddi yardımlar geldi. Bu yardımlar tabii ki onların çıkarınaydı. Ve Türkiye'nin bütün dengesi bozuldu, kültürel yapısı bozuldu, sosyal yapısı bozuldu. Başka bir yere doğru evrildik. İşte ondan sonra kapitalist sistem derken küreselleşme, global sistemin parçası oluyoruz falan. Şimdi bin dokuz yüz seksen doksan yılında Sovyetler Birliği tümüyle çöktükten sonra bir baktık ki ne kadar eski şey ülkesi varsa, Sovyetler Birliği'nin içinde sayılan ülke varsa, Çek, Çekya o zaman Çekoslovakya'ydı, Macaristan, Polonya, Bulgaristan, Estonya, Letonya, Litvanya, Romanya, Slovakya, daha sonra Arnavutluk, Hırvatistan, Karadağ, Makedonya ve en son Finlandiya ve İsveç. Finlandiya Türkiye tarafından onaylandı. İsveç'te ise arızamız var. Biz diyoruz ki bunu yapamayız. Amerika ve NATO'da diyor ki kardeşim imzalayacak. Şimdi toplam otuz bir ülke olmuş. on ülkeyle kurulan on birinci ya da on ikinci tam işte Yunanistan'la beraber elli ikide oluşan NATO günümüzde otuz bir ülkeye kavuşmuş. otuz bir ülkenin yirmi dokuz tanesi İsveç'in NATO üyeliğini baştan zaten onaylamışlar ve NATO e, içinde yer alıyor artık İsveç. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de katıldığı ortak NATO tatbikatlarında İsveç'te var. Ve biz buna itiraz etmiyoruz mesela. Arkadaş bir dakika ya, burası önemli bir örgüt. Buranın istihbaratı var, gizliliği var. Sen İsveç'i nasıl sokarsın? Kimsenin taktığı yok. Çünkü yirmi dokuzu kabul etmiş. otuz Türkiye, otuz bir kim? Macaristan, Urban. Urban da Tayyip Erdoğan'ın Macaristan versiyonu. Şimdi o da şeyi yapıyor, hani kendi halkına şey yapacak ya, en sona bırakıyor. Hani Türkiye'de şey yaparsa tamam o zaman ben de yapacağım diye böyle bir oyun oynuyor. Kimsenin de taktığı falan yok. Şimdi bakın burada bu tür didişme yerine o zaman sen de diplomatik olarak çok ciddi bir argüman koymalısın ki elimizde böyle bir fırsat var. O da nedir? Bu ülkelerde özellikle İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılması. Arkadaş, Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının özgürlükle hiçbir alakası yok. Bakın bir bilimsel toplantı yaparsın. Kur'an-ı Kerim ve İslam dini eleştirilebilir mi? Eleştirilebilir. Bir takım e, eksik, yanlış, şu bu görüyorsa eğer bunu bilimsel olarak ortaya koyarsın. Ama Kur'an-ı Kerim yakmak dünyanın hiçbir ülkesinde olmamalı, olamaz da. Çünkü bu bir kutsal. İnsanlar dini inanışlarını ille bir temele oturtmak zorunda değildir. Dini inanışlar çok farklı. Tamamen bambaşka bir hayat yaşarsın, bambaşka düşünürsün ama dini inanış dediğimiz bir anlamda tabudur. Kutsalları vardır. Sen bu kutsalları yakamazsın kardeşim. O zaman e, Hindistan'daki toplantının Müslümanlarla olan bölümünde böyle kalkıp da işte e, önceden hazırlanmış, biraz daha entelektüel üslup kullanılmış, işte Kur'an-ı Kerim'in yasıl, yakılması, hoşgörü falan filan diyorsan yanlış. Net koyacaksın kardeşim. Bu ülkeler bunu yasaklayacak. Bak o zaman destek de alırsın. Çünkü Avrupa'da da Amerika'da da kutsalların yakılmasına, hakaret edilmesine, ayaklar altına alınmasına karşı çıkan milyonlarca insan var.
Burada sen haklısın. O zaman onu da yap. İç destekler de alırsın o zaman. Bütün ülkelerin kamuoylarından. Diyecek ki adam ya kardeşim olur mu? Ki zaten Kur'an yakılıyor. Ertesi gün mesela gene Hristiyanların ya da başka dine mensup insanların gösterilerini izliyoruz biz orada. Diyorlar ki olur mu böyle şey? Ha, ama bir fikir özgürlüğü diyen denmiş. Buradan vazgeçeceksin. Kutsallar yakılır. Ama bu kutsal Buda'da da geçerli olacak. Şinto'da da geçerli olacak. İncil'de de, Kur'an'da da, efendim e, Tevrat'ta da geçerli olacak. Hiç kimsenin kutsalını ben özgürüm diye yakamazsın kardeşim. Ayaklar altına alamazsın. Hakaret edemezsin. Ama oturursun, eleştirisini yaparsın. O da belli bir düzeyde olur. Yani o da böyle sokak ortasında yapamazsın. Ya da böyle sosyal medya üzerinden hakaretler yağdıramazsın. Bunu söyle, onu kabul ettir. Ama böyle dolaşarak tamamen işe, ben size net söylüyorum. Türkiye'nin, bu parlamentonun ve Tayyip Erdoğan'ın, NATO'nun İsveç üyeliğini reddetme, veto etme şansı yok. Mümkün değil. Bütün dünyayla bağların kopar. Şimdi bakın geliyorum bütün dünyayla bağları kopulan başka bir olaya. Mısır, Mısır ve Sisi. Mısır'da dünyada bir tek Türkiye var ve Tayyip Erdoğan daha doğrusu. A K P iktidarı var ki Mısır'daki olaya darbe diye. Dünyanın hiçbir ülkesi bu olayı darbe olarak kabul etmedi. Şimdi sen hala kalkıyorsun Mısır'da darbe bilmem ne. Şimdi bakın bir görüntü izletmek istiyorum. Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuz yılındaki bir konuşması. Koyabilir miyiz arkadaşlar lütfen?
Sisi ile görüşmüyor diyenlere cevap veriyorum. Aracı olanlar oluyor. Geliyor zaman zaman. Ben böyle bir kişiyle asla görüşmem. Her şeyden önce onun bir defa genel afla içerideki bütün bu insanları serbest bırakması lazım. Serbest bırakmadığı sürece de biz kalkıp Sisi ile görüşemeyiz. Görüşenler de şunu bilmesi lazım ki onlar da tarihte farklı bir şekilde değerlendirilecektir.
Şimdi Tayyip Erdoğan iki bin on dokuzda, bundan dört yıl önce, bakın çok değil, böyle tarihte söylemiyor. Ama bakın bugüne kadar söylediği, böyle iri olarak söylediği, ben varken bu olmaz. Bu can bu bedendeyken o gazeteciyi serbest bırakmayız. Bir telefon Merkel'den bıraktı mı Deniz Yücel'i? Ben görevde olduğum sürece o Rahip Brunson asla hapisten çıkamaz dedin mi? Dedin. Trump bir telefon etti, bir de mektup yazdık. Yakarım ekonomini dedi. Gitti mi? Gitti.
Bu can bu bedende olduğu sürece İsrail'le bir daha diplomatik ilişki kurulmayacak dedi mi? Dedi. Döndü mü? Döndü. Ben iktidarda olduğum sürece faizler asla yükselmeyecek dedi mi? Dedi. Yükseldi mi? Yükseldi. Aynı şey bakın şimdi. Bir de fotoğrafı koyalım. Sisi ile dün el sıkışırken. Şimdi bakın Katar'daki Dünya Kupası'nda da Katar şeyhinin de biraz böyle itelemesiyle bir karşı karşıya geldiler, el sıkıştılar. Ama dünkü resmi el sıkışma. Yani iki ülkenin devlet başkanları karşılıklı oturdular, el sıkıştılar. Şimdi sırada Esad var. Fakat Esad'la da çoktan yani biz düşman değiliz, biz el sıkışırız dedi. Ama bu sefer de Esad dirsek atıyor. Diyor ki askerlerini çıkarmadıkça ve benim ülkemi mahvetmeye çalışan teröristlere desteği kesmedikçe ben o adamla görüşmem dedi. Geldiğimiz nokta bu değerli izleyiciler. Şu anda biz içeride yok C H P şöyle, yok muhalefet böyle, yok şu bu falan bunları tartışıyoruz ama dışarıda üç kuruşluk itibarımız kalmadı. Kimse bana bunu şey olarak anlatamaz. Hani efendim dış politikada ezeli düşmanlık, ebedi dostluk bilmem ne bunlar yoktur da işte biz duruma göre çıkarımız ne? Ne çıkarım var? Suudi Arabistan'dan çıkarın neydi? Para. Birleşik Arap Emirlikleri'nden çıkarın neydi? Para. Mısır'la çıkarın ne? Amerika'nın talimatı. İsrail'le çıkarın ne? Para ve Amerika'nın talimatı. Ne çıkarından bahsediyorsunuz bana? Hiç böyle bir çıkar falan da yok. Ama Türkiye bir illüzyon izliyor. Sanal olarak Türkiye'de hiçbir gerçek söylenmiyor. Türkiye'nin gerçekleri hiçbir şekilde ortaya konmuyor. Sadece fazla düşünmeyen, fazla merak etmeyen, biat etmiş kitleleri ayakta tutmaya çalışıyorlar. Hepsi bu. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.